Buyur abi.
Benim 2017'den beri İlyas Köylü, Ersin Köylü, Ahmet Gür, Uğur Saltıker, Ayhan Başol isimli şahıslarla mahkemeliyim. Mahkemem devam ediyor. Aynı zamanda bunlarla birlikte aracımın kimde olduğunu da sonradan yaptığım araştırmalar sonucu edindiğim tespitler Savaş Şakir ve eniştesinin üzerine araç alınmıştır. Savaş Şakir'in de 2013 yılından beri bu suç örgütüyle beraber bu dolandırıcılarla birlikte adalet istiyoruz.
Biz gecenin geç saatlerinde yollara düşüp bugün buradaki mahkeme için heyecanla bir bekleyiş içerisinde geliyoruz. Ve mahkeme heyeti bizim mağdur olan arkadaşların hiçbirisinin söylediğini tutanağa bile geçmiyor. Dolandırıcılık şebekesinin her söylediğini masumiyet kararı nezdinde tutanaklarına geçiyor. Daha çok haklıdan hakkını savunacak yerine haksızın hakkını savunuyor. Onun için biz bu ülkede adalet istiyoruz. Bu mahkemenin bir an önce sonuçlanmasını, bu insanların sürekli buraya getirtilip hiçbir şey